Herkese merhaba. Bugünkü konumuz uygulama üzerine, doğru uygulama üzerine. Biliyorsunuz ışık, kap ve arzudan bahsettik. Yani arzu duymam, e, yaratandan ve yaratılmıştan haz almam ve bu aldığım hazı da aynı şekilde yaşam olarak yansıtmam ve bu yaşamdan çıkan enerji, yaşamdan çıkan sonuçlar ise yaratana yüceltme, övgü olarak geliyor. İşte burada olmaya doğru o zaman bu üç kavramın bir arada işlemesi devreye giriyor. Yani ışık burada Mesih'te bize açılan müjdenin ışıkları, kelamdan gelen ışıklar, yaratanın özel vahyinden ışıma ve bir de tabii ki evren, bilim, bir ilmin anlattığı o muhteşem genel vahiy, genel vahiyden ışıma ve biz bu iki ışığı alıyoruz. Ee, özel vahiy yani yazılar, e, geçmişte kadim yazılardan gelen ışımalar, Mesih İsa'da dönüşüm, değişim müjdesi ve öbür tarafta genel vahiy yani ilim, bilim, e, televizyonlarda bilim kanallarından aldığımız her şey, bunlar ışık oluyor. Peki bu ışığa benim ne oluşturmam gerekiyor? Bir kap, yani zaten yüreğim, gönlüm, zihnim bir alıcı konumunda. Ve o nedenle ben tabii bu iki ışığı, daha doğrusu yaratan ışıklarını almam ve bir kap oluşturmam gerekiyor. Ona göre bir kap oluşturmam gerekiyor. Oluşturduğum bu iki e, arada da arzu var. Arzu uyandırmam lazım. Yani farkında olmam lazım. Yani e, yaratana suret olarak yaratılmış olmanın e, hazzını almak için bunun farkında olmam lazım. Ve bu farkındalıkta aslında bende e, anlatıda olduğu gibi Adem ve tabii eril dişil tarafım Adem ve Havva yaratılmış oluyor. Yani bir tarafta e, artı, bir tarafta eksi. Burada e, artı eksi bir araya gelerek ne yapıyor? İkisi çok önemli. İkisinin de fonksiyonu var ve ikisi ışık üretiyorlar, yaşam üretiyorlar. O nedenle doğru uygulama yaşamımızda çok önemli bir konsept. Biz daha ziyade bütün dünya, birçok dinlerde uygulamayı olma tarzında algılamaktan ziyade yapma tarzında alıyoruz. Bakın örneğin Ganj Nehri'ne giden Hindulara bakın. O e, kirli suların içerisinde bir şeyler yaparak arınma derdindeler. Birçok inançta, e, ister Hristiyan, ister Yahudi, ister başka inançlarda olsun, insanlar töreleri yaparak, bir şeyleri yapmakla yaşamlarının küçük bir bölümünü Ya da belki büyük gibi görünen ama içselliğe açılmayan bir bölümünü kutsal olarak ayırıyorlar. İşte işimiz, gücümüz, çocuklarımız, tatillerimiz, gezmelerimiz, ziyaretlerimiz ve kutsalımız. Oysa bakın yaşam, soluk hepsini kapsıyor. Aynı şekilde dikkat ederseniz ilim, bilim, bütün bunların işleyişi hepsini kapsıyor. Ve kelamda müjde, dönüşün, değişin derken nefsin inkarıyla getir, bu inkardan kaynaklanan zorluğu, çarmıhı yüklenerek Mesih'i izleme aslında bir yaşamı beraberinde getiriyor. Yani benim gibi olun derken Mesih İsa aynı zamanda içe girmeye çalışıyor. Bu ne demek? Bu karakterin de, yani sadece bir şeyleri yaparak bir şey olmak anlamına gelmiyor. Burada sizin olmanız, yani sizin esasında bütüne katılarak o bütünü yansıtmanız anlamına geliyor. Tabii ki burada kime göre neye göre sorusu devreye giriyor. Ee, birçoğumuzun yaptığı uygulamalar e, genelde dışa endeksli uygulamalar olarak göze çarpıyor. E diyeceksiniz ki belki sen bunları çok mu doğru yapıyorsun? Hep hemen biliyorsunuz, hemen böyle bir savunma hattına geçiyoruz. Ben bir kelam öğretmeni olarak kendime de aynı şeyleri öğretmeye çalışıyorum ve sizlerle de e, aynı zamanda bu e, yaşam modelinde mana rehberliği benden e, geldiği için, yani benden kaynadığı için e, bu şekilde bu e, sorumluluğu da yerine getirme durumunda oluyorum. Yani hem kendime hem sizlere anlatmaya çalışıyorum. Evet, dışa endeksli uygulama. Ne dedik? Bakın dışa endeksli uygulamada e, her şeyden önce kendini toplumdan ayıran bir uygulama var. Yani demek ki biz olma, ne dedik? Olma önemli. Mesih'in müjdesinde olma, yani bir ağaç gibi meyve vermek için önce bizim olmamız lazım. Ama biz meyve vermeyi sanki manavdan meyve alıyoruz ve o meyveyi birilerine veriyoruz. Yani bu yapmadır. Bu şekilde bir kavram var. E, Mesih beni kurtardı, efendim ben müjdeyi paylaşacağım. Hadi al koluna e, kelamı, git e, milleti, e, sana soru sorsalar da sormasalar da e, paylaş. Efendim Timoteus da diyor ki işte vakitli vakitsiz sıkıştır falan filan. E bakın kelamda Mesih İsa ne diyor? Öncelikle bir de oraya bakalım.
Yani koskoca farklı farklı alanlarda bir bina ile, bir inşa ile uygulamalar var. Ee, öbür tarafta İncil'lerin anlamayanlara dağıtılmaması için uyaran bir Mesih İsa da var. E, talebelere sadece derin açıklamalar yapan, halka meseller anlatan bir Mesih İsa var. Yoksa e, öbür türlü olsaydı çıkar sokağa, önüne geleni iyileştirir, herkesi toparlar e, ve bir e, camia, bir talebeler grubu kurmaya çalışırdı. Oysa bakın bir e, özel bir, yani sindire sindire, e, daha önce dediğimiz gibi kabla ışığı bir araya getirecek arzuyu e, davet eden e, ve onu e, olmaya yönlendiren bir Mesih karşımıza çıkıyor. Dışa endeksli uygulama kendini toplumdan ayırır. Yani ben şuyum, ben buyum, ben falanca mezheptenim, ben onlar gibi günahlı değilim, onlar günahkar, ben değilim. Ya da ben de günahlıyım ama hamdolsun ben gerçeği biliyorum, onlar bilmiyor. Bakın sürekli bir ayırma e, söz konusu. Yani görsellikte de farklı olmayı seçer. Bakın farklı inançlara bakın, hep aynı hareketlerin tekrarlandığını görürüz. Aynı cümleler kullanılır hamd etmek için. Kimisi halleluya derken öbürü elhamdülillah demeyi esas cümle olarak kabul eder. Fakat hiçbirisi yüreğinden e, acaba esas hamdın ne olduğunu sorgulama konusunda çok heyecanlı değildir. E, toplumu kendine endeksler. Yani herkes benim gibi olsun diye düşünür ve kendi yerinin önemini vurgular. Çok dua ediyorum. Ee, işte herkese çok koşuyorum. İşte kelam veriyorum, müjde veriyorum. Ee, yani ben yapıyorum biliyor musunuz? Bunları ben yap. Hemen de kıvırır sonradan biraz da. İşte canım ruhun rehberliği işte falan. Bakın oysa Mesih İsa'nın önem, öğretilerinde bir sükunet vardır. Bir esenlik, bir sessizlik vardır. Ve hatta verilen mesellerde bile boynu bükük o dönemin günahlı olarak kabul edilen vergi mültezimi, yani bu kafasını bile kaldıramaz, ben şuyum buyum diyemez. Ama öbür taraftaki ferisi diye din, aşırı dincilerin hamdolsun ya Rab ben onlar gibi şöyle değilim böyle değilim diye dua ettiğini dahi İsa anlatır. Fakat farkındaysanız biz nedense bir türlü bu anlatımları söyler söyler dururuz, örnekler örnekler dururuz ama bakın olmadığımız için, olamadığımız, içe almadığımız için bir şeyler yapmaya veya yapma derdinde olduğumuz için olmaktan ziyade e, gerçekten aslında birileri tarafından anla, yani dıştan izle, izlediklerinde sizi Olgun olmadığınız, bir şeyler yaptığınız fark edilmek, edilmektedir. Yani bakın ne dedik? Dışa endeksli uygulamada kendini toplumdan ayırır, toplumu kendine endeksler, kendi yerinin önemini vurgular, özel saygı beklentisindedir. Bu saygıyı vermedikleri takdirde yer değiştirir. Kendine saygı bulmaya gider aslında ve yerini, farklılığını ve saygınlığını sürekli kılabilecek birçok kurallar da oluşturur bu kişi. Sadece kendi ile aynı konumda olanların edinebileceği birçok soyut değeri somut algılar. Yani sadece kendi durumuna uygun olanlarla yani dost olur. Kendi ile aynı konumda. Aynı duayı edecek, aynı ilahiyi söyleyecek, aynı şekilde ah ah vah vah diyecek. Hatta aynı kelimeleri kullanan kişileri gerçekten doğru olanlar olarak addeder. Dostlar burada kalalım. Dışa endeksli uygulamada doğru uygulamaya devam edeceğiz bu çalışmaya. Esenlikle kalın.